İndi isə gəlin yenidən Türkiyəyə biz qoşulaq. Ankaradan demək həmkarımız İsmail Cingöz, beynəlxalq münasibətlər üzrə mütəxəssis, araşdırmaçı. İsmail bəy, salam, bizi eşidirsiniz?
İşitiyorum hocam. Selamlar olsun Azerbaycan'a, bütün Türk dünyasına.
Sizə də həmçinin və mən istərdim siz də öz münasibətinizi bildirəsiniz. Çünki faktiki olaraq Türk dünyasının əsas hadisələrindən biri dünənləri baş verdi və biz onun işığında bu günləri həm müzakirələrimizi aparırıq, sonra Azərbaycanda prosesi izləmiş müşahidəçilər öz qənaətləri ilə bölüşürlər, hesabatlar verirlər və mən istərdim bu prosesə siz də öz yanaşmanızı bizə bildirəsiniz.
Öncelikle Azerbaycan halkına ve Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e bu seçim sonuçlarının hayırlı olmasını diliyorum. Çok önemli bir seçimdi ve halkın %76'sından fazlasının bu seçime iştirak etmesi ve iştirakçilerin %92'den fazlasının mevcut Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev'i desteklemesi önemliydi. Çünkü iktidara olan desteklerini ve güvenlerini ortaya koymuş oldular. Aynı zamanda bu seçim Türk dünyası kadar tabii ki Türkiye tarafından çok dikkatle takip edilmiştir. Çünkü yeni dünya sisteminde Türk Devletleri Teşkilatı'nın lokomotif iki ülkesi olan Türkiye ve Azerbaycan, Türk dünyasının dikkatle takip ettiği ülkeler arasındadır. Ve önümüzdeki süreçte Türk Devletleri Teşkilatı'nın ve Türk dünyasının bu ilişkileri ve Azerbaycan'ın inkişafı, geleceğe dönük hamleleri önemliydi. Bir diğer önemli husus ise 30 yıldan sonra ilk defa işgal altındaki topraklarda oy kullanılmış olması bizleri duygulandırdı. Tabii ki Sayın İlham Aliyev'in sözde ayrılıkçı Ermenilerin başkenti olan Hankendi'nde, tırnak içerisinde söylüyorum, sözde ayrılıkçı Ermenilerin başkenti diye ilan ettikleri Hankendi'nde oy kullanması Türk dünyasına ve Ermenistan'a bir mesajdı esasında. Türk dünyasına buralar bizimdir mesajı yenilenmiş oldu. Ermenistan'a ve Ermeni diasporasına ve Ermenistan'ı destekleyen ülkelere de evet biz buradayız ve devlet başkanı olarak ben de oyumu burada kullanıyorum diyerekten kendini göstermesi bizleri duygulandırdı. Yıllarca Karabağ Azerbaycan'dır dedik, Karabağ Azerbaycan'dır dedik ve her dediğimizde gözlerimiz doldu. Şu anda ise Azerbaycan bütün topraklarını kurtarmış olmakla ve Sayın İlham Aliyev'in Hankendi'nde oyunu kullanarak bunu bir kez daha deklar etmiş olması elbette ki önemliydi. Önümüzdeki süreçte Azerbaycan çok önemli hamlelere imza atacağı muhakkaktır. Tabii ki Türkiye ve kardeş ülke olarak biz de yanlarında olacağımız muhakkak. Zengezur Koridoru Türk dünyasını karasal bağlantı olarak bir kez daha bağlayacak olması bizleri heyecanlandırmaktadır. Önümüzdeki süreçte Azerbaycan Ermenistan'la kalıcı bir barış yaparak Zengezur Koridoru ile de Türk dünyasını karasal bağlantısının sağlanması bizleri bir kez daha sevindirecektir ve bunu da biz heyecanla beklemekteyiz. Ve bir kez daha söylüyorum ki bu seçim sonuçları Azerbaycan'a, Türk dünyasına hayırlı uğurlu olsun.
Təşəkkür edirəm, amma İsmail bəy, mən bir şey xatırlatmaq istəyirəm ki, Xankəndi heç vaxt ermənilərin başkəndi olmayıb. O, Qarabağ bölgəsinin əsas şəhərlərindən biridir. Onun əzəli adı Xankəndi olub və müvəqqəti bolşeviklərin oyunbazlığı, siyasi oyunları nəticəsində ki, onlar muxtariyyat yaratmışdılar bir yığım erməni üçün. Onlar fürsətdən istifadə edərək onun adını dəyişmişdilər. Ancaq Azərbaycan xalqı həm bu bölgəni özünə qaytardı, daha doğrusu oranı təmizlədi və əzəli adlarını da hamısını bərpa etdi. Və mənim bir sualım da var sizə İsmail bəy.
Evet.
Demək, bax, dünənki seçkilər Azərbaycanda, onlar innovativlik baxımından, yəni yeniliklər baxımından çox seçilirdi. Çünki xarici mütəxəssislər də, seçki proseslərinin biliciləri də onlar bir qayda olaraq nəzərə gətirdilər ki, Azərbaycandakı bu seçkilər yəni çox yüksək texniki səviyyədə həyata keçdi. Bax, sizin diqqətinizi bu məqamlar tutdu yoxsa yox?
Hocam özellikle belirtelim ki yüksek teknolojiyle yapılan bu seçim aynı zamanda bütün dünyanın da dikkatle takip ettiği bir seçim olmuştur. Yani 70 ülke, 49 uluslararası örgüt, 790'ı aşan yabancı olmak üzere toplam 90.372 gözlemci nezaretinde yapılan bu seçimler tabii ki çok önemliydi. Yani bir de Avrupa'da bile bu kadar katılımla, yani %76'nın üzerindeki bir katılımla Avrupa'da bile çoğu ülkede böyle bir katılım olmuyor. Yüksek teknoloji ve bütün dünyanın gözü önünde olabildiğince şeffaf ya da olabildiğince katılımın fazla olması ve bütün dünya tarafından gözlemcileriyle birlikte bu seçimin takip edilmesi elbette ki önemliydi. İleride olabilecek şaibelere karşı gereken cevaplar da bu şekilde verilmiş olacaktır. Çünkü bu kadar gözlemci ve yapılan gözlemler sonucunda yapılan açıklamalar elbette ki önemli ve seçimde Sayın Aliyev'e halkın yoğun bir şekilde ilgi, alaka ve destek vermesi önemli tabii ki.
Təşəkkür edirəm İsmail bəy. Bir daha yada salıram ki, Ankaradan bizə İsmail Cingöz bağlanmışdı, beynəlxalq münasibətlər mütəxəssisi və biz də sizə uğurlar diləyirik. Yorulmayasınız, salamat olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Bəli, həqiqətən də dünya gör-götür dünyasıdır və biz dünyadan da götürürük, dünya da bizdən götürür.